Yavrum geçebilirsiniz.
أعوذ بالله من الشيطان.
Hoş geldiniz.
أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة.
Ramazan ayınızı, rahmet, mağfiret ayı olan Ramazan ayınızı kutluyorum. Biraz önce il müdürümüz de ifade etti. Bugün il müdürlerimizle beraber eşim, Safranbolu Kaymakamımız, Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüzle beraber Ramazan'ın ilk gecesi, ilk akşamı, ilk iftarında sizlerle beraber olmak için buraya geldik. Hepinize afiyet olsun. Allah kabul etsin. Tuttuğunuz ibadetler Allah kabul etsin. Oruçlar Allah kabul etsin. Tabii zor bir süreçten geçtiniz. Sürecimiz devam ediyor. Hem deprem bölgesindeki kardeşlerimiz oralarda şu anda zorluklarla mücadele ediyorlar. Hem sizler de memleketinizi bırakıp buraya geldiniz. Sizler bizlerin misafirisiniz, Karabüklerin misafirisiniz, devletimizin, milletimizin misafirisiniz. Sizler burada kaldığınız müddetçe bizler elimizden gelen ne varsa onları sizlerin hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Tabii kolay değil. Bir sabah uyandınız maalesef çok büyük bir afet yaşadınız, sıkıntılar yaşadınız, yakınlarınızı kaybettiniz. Allah onlara rahmet etsin. Ama tabii hayat devam ediyor, önümüze bakacağız. Devletimiz büyük bir devlet, milletimiz büyük bir millet. Kısa sürede inşallah acılarımızı azaltacağız. O yönde bugün Cumhurbaşkanımız Maraş'ta kalıcı konutların temel atma töreninde oraya gitmişti. Yani inşallah bir sene içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde oralarda kalıcı konutların yükseldiğini, sizlere teslim edildiğini inşallah göreceğiz. Tabii zor bir süreç. Yani sizlerin acısını paylaşmak tabii ki bizlerin görevi ama bir kısım acılarınızı bizlerin paylaşması mümkün değil tabii, onlar daha farklı. Ama bizler elimizden gelen bütün gayretleri göstermeye hazırız. Arkadaşlarımız buradalar. Ben başta Gençlik Spor Müdürümüz olmak üzere buradaki arkadaşlarımıza, sizlere hizmet eden kardeşlerimize, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bizler bu akşam buradayız. Biraz daha burada olacağız. Bizlere iletmek istediğiniz hususlar olursa, söylemek istediğiniz sorular olursa dinlemeye hazırız.
Bir müddet dediğim gibi buradayız, çay içeceğiz inşallah. Çok şükür çayımız vardır arada. Ee, onun için buradayız dediğim gibi, eğer bize bir şey iletmek isterseniz buradayız. Tekrar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah kabul etsin. Bundan sonraki süreçte de tabii evlatlarımız, çocuklarımız da burada okula gidiyorlar. Onlar da artık bizim buradaki e, çocuklarımızla beraber eğitimlerine devam ediyorlar. İnşallah onlarla da ilgili bir sorun yoktur. E, yapılması gereken ne varsa dediğim gibi buradayız. Tekrar hepinize hayırlı akşamlar. İftarımızı Allah kabul etsin.
Niyetlerle orucumuzu açtık. Oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Donatan sensin ya Rabbi. Ya Rabbi. Afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Arazi, semavi afatlardan emin.